Masa başı ve kararlara girmek istemiyorum. Bugün de biraz yani benim sinirlendiğim konular basit konular. Faullerde, işte seçimlerde bunlar tartışılır pozisyona. Oyun akıcılığını, futbol oynamayı düşünen takım ve oyuncuların önünü açmak gerekir. Ama çok konuşmayalım çünkü şu anda bizim hiç böyle çok değinmedik hakemler konusuna, değinmeyelim. Bizim aldığımız puanların iyi olması takımın iyi olmasıyla orantılı, oyuncuların iyi olmasıyla orantılı. Ama dediğinize katılıyorum yüzde yüz. Yani bu ligin sonuçları ne olursa olsun mantık dışı, hukuk dışı bir lig. Yani bunu suçlamak için söylemiyorum. Şimdi düşün ki iki üç hafta dinleniyorsunuz, bir maç oynuyorsunuz. Bir takım bakıyorsunuz puanı yok, o da bir üç puan alıyor. Ya bu takımı ha, acaba kimle maçı var? İşte yani şu anda bizim o şansımız görünmüyor ama Galatasaray Fenerbahçe maçı oynanacak. Ondan sonra onların maçı yok. Şampiyon belli olacak. Lig onlar için bitmiş olacak. Düşün ki eğer bir hafta sonra yansıs, yansısaydı, yani Fenerbahçe e, yarışta devam etseydi onun da maçı yok. Yani düşün ki bir tanesi devam etseydi, diğeri maçı bitseydi ne olacaktı? Bekleyecekti bir hafta acaba maçlar ne oldu diye. Bunlar yani maç tespitleri, maçların e, oynanıp oynanmaması, üç hafta ara verip oynanması, takımları etkileyebilir. Bazen üç günde bir maç oynanması. Olumlu da olur, olumsuz da olur. Bunu böyle adaletli, daha dengeli, bu konularda konuşuruz. Yani nasıl bir karar alınmalıydı benim kafamda başından beri var. Söylemeye çalıştım ama tartışmayı o tarafa geçmemek için hiç girmedim. Şampiyonluk da etmedim. Biz futbol adına konuştuk. Yani futbolu nasıl iyi oynarız diye sizle de paylaştık. O yüzden bugün de konuşacağımız o ama doğru değil. Yani lig planlanırken ligi iyi planlamak lazım. Takımlar yarışacak, e, heyecanlı olacak. Şimdi e, mesela üçüncülük maçı olarak bugün oynayan Adana Demirspor şimdi dördüncülüğü garantiledi. Biz üçüncülüğü garantiledik, ikinci olabilir. Bunlar güzel şeyler. Bu şampiyonluk için olmalı. Alt ligde ne olması lazım? İki takım erken düştüğü zaman bu ligi etkiler. İki takım düşecek. Dört takım düşseydi ne olacaktı? Gibi. Bunları konuşacağımız konular. Şu anda açmayayım onları fazla.
Başka sorusu olan var mı? Son soruyu sizden alalım.
Son soruyu alalım. Hakemle ilgili çok şey yapmak istemedim ama maç içerisinde ben bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Biraz biraz sağlığım bozuktu herhalde. Midem rahatsızdı. Belki ondan olabilir. Ama verdiği faullerin birçoğunda yani seyirci baskısı altına verildiğini hissettiğim için söyledim. Penaltıdır, goldür onları söylemiyorum. İşte bizim lehimize aleyhimize verdiğinden çok çok oldu. Onu aynı şekilde e, Montella için de geçerli. Yani ben niye dışarı atıldığını göremedim. Sahaya girdi falan diyorlar ama biz de girdik sahaya. Hakeme dokunmuşsa onu bilmiyorum. Üzüldüm yani çünkü başarılı, iyi giden, iyi bir ekibin hocası olarak. Ee, ama hakem genç hakem, seyirci baskısı altında kalmadan daha kararlı olması gerekiyor. Ya şimdi bizim kulübedeki oyuncunun gördüğü penaltıyı VAR'a gitmeye gerek yok yani. Bugün mesela bir maç izledim. Hiç VAR'a gitmeden penaltı verdi. VAR'a gitti, penaltıyı değiştirdi.
Yani şimdi bu hakemleri suçlamak için değil, yani bu dediklerimi onun için konuşmak istemiyorum dedim. Dediklerimiz düzeltilmesi gereken konular. Bunları hep kötü niyette bakma. Hakem, hakem de kendisi zor durumda kaldı. Bugün işte dediğim gibi o maçta e, penaltıyı verdi. Sonra baktı penaltı değil. Adam gol attı. Hakemlerin daha e, çalışmalı, kendine güvenmeli. Genç hakemler var, tecrübeliler var ama kalite düşmemeli. Yani oyuncuda da düşmemeli, hakemde de düşmemeli, sizde de, hepimizde, hocada da düşmemeli. Çünkü futbol ne kadar zengin olursa, güzel olursa heyecan verir. Bugün mesela sahaya dolduran bir seyir, büyük bir kalabalık var. Heyecanlı maç izlemek istedi ve izlediler. Yani öne geçtiler. Atabilirlerdi, yiyebilirlerdi. Adana Demirspor bütün maçlarında bunu görüyor. Biz de böyle oynamaya çalışıyoruz. İki takım da aşağı yukarı oynuyor, oynuyor. Oynayan takımlar var mı? Var. Bunların önünü açmak lazım. Hakemler de bu konuda iyi olmasında fayda var. Bugün suçlamak için söylemedim hakemi. Sadece genel bir değerlendirme. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.